Remember, we have 2 times 90 minutes. It's not over today. We have one more game, one more leg. Okay? Let's go outside, enjoy together, and let's be excited. Come on!
Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz. Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Ve başladık.
Çok yönlülük ve vizyon timsali. Gerçekten etkileyici bir çok yönlü yetenek.
Aman! Uğurcan! Top ağlara gidiyor. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi. Gakpo vites yükseltiyor. Takım arkadaşını yolla. Bitirebilir mi? Vururken aklında bunun olduğunu hiç... Sane sola yolluyor. Barış Alper Yılmaz ilerliyor. Şut çekiyor. Kusursuz bir gol.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Lemina, İlkay Gündoğan, İlkay Gündoğan. Evet, kaleci çok... Pas isabetsiz. Aman kötü yakalandılar. İlerleme güzel vurdu. Gol! Galatasaray'ın golü.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar. Se tiver
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik. Kolay kolay unutulmayacak bir maç.